Gazali'nin bu yaklaşımında temel aldığı görüş aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Tanrı'nın, bakın Gazali şüphelerden kurtulmanın yolunu arıyor ve bu yolu Tanrı'nın insanın kalbine bağışladığı doğal ışıkla olacağını ifade ediyor. Bu da nedir? Doğru bilgiye mistik bir sezgiyle ulaşılabileceğidir. C seçeneği doğru yanıttır. İbn Rüşd Tehafütü Tehafüt adlı eserinde söylediği bu sözlerle aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Arkadaşlar bakın neden bahsediyor burada? İnsani bilgi ile ilahi bilgi arasında sadece bir isim benzerliği vardır deniyor. Onun bilme şeklinin insanların bilme tarzına kıyas edilemeyeceğini söylüyor. O halde insanın bilmesiyle Tanrı'nın bilmesi birbirinden farklıdır diyen C seçeneği doğru yanıttır. İbn Rüşd çifte hakikat öğretisiyle aşağıdakilerden hangisini savunmaktadır? Arkadaşlar din ve felsefenin çatışmak bir yana bir ve aynı hakikatin alternatif ifadeleri olduğunu ileri sürmüştür. Bu şekilde düşünen bir e, filozofun demek istediği nedir arkadaşlar? Felsefe ve dinin aynı gerçeği farklı yöntemlerle dile getirdiğidir. D seçeneği doğru yanıttır. Farabi, Medinetül Fazıla adlı eserinde bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Arkadaşlar erdemli bir toplumu bütün organlarıyla birbirimle, birbiriyle uyumlu çalışan organizmaya benzetir. İnsan vücuduyla toplumu benzer kabul eder. Dolayısıyla B seçeneğindeki devletin işleyişiyle insan bedeninin işleyişi arasında benzerlik bulunmaktadır. Doğru yanıtımızdır. Mevlana bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Arkadaşlar var olan her şeyi Tanrı adına sevme ve hepsine bir göz ile bakma. Bu nedir? Tüm varlıkları eşit olarak görme ve Tanrı adına sevmedir. E seçeneği doğru yanıttır. Gazali'nin bu yaklaşımında temel aldığı görüş aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın aklın birinci yönü felsefe ve bilimleri, ikinci yönü Tanrı'nın ilahi gücünü kavramaya odaklanmıştır. Ama kesin bilgiye ruhunu yansıtan kalpten, Tanrı'nın ruhunu yansıtan kalpten geleceğini ileri sürer, ulaşabileceğimizi ileri sürer. O halde nedir? Tanrı mistik bir sezgiyle bilinebilir. E seçeneği doğru yanıttır. Augustinus'un bu sözlerine dayanılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar insan dünyasal nimetlerden uzak durmalı ve kendini bütünüyle Tanrı'ya götürecek olan inançlara adamalıdır diyor. Bunun benzeri olan seçenek hangisidir? Tanrı insana doğruluğu verdiğinden insan kendini Tanrı'ya yöneltmelidir. Doğru yanıtımızdır.
Farabi'nin bu sözlerine dayanılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Asıl hayat ahiret hayatıdır, ulaşabiliyoruz. İnsan Tanrı'nın verdiği aklı kullanmalıdır, ulaşılabilir. Tanrı imtihan için dünyada iyiliği ve kötülüğü yaratmıştır, doğrudur. İnsan özgür iradesini sürekli iyi yönde kullanır. Bu kesinlikle doğru değildir arkadaşlar. Bu dilenendir, yani istenendir ama kötülüğe bulaşmak da insanın e, tabiatında vardır. D seçeneği doğru yanıttır. Augustinus'un İtiraflar adlı eserinden alınan bu metinde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Arkadaşlar, Augustinus'a göre insan günahla doğmuştur. Günahkar olarak yaşayıp acı çekerek Tanrı'nın bağışlayıcılığını kazanmak zorundadır. Şimdi buna benzer olan seçeneğimiz hangisidir arkadaşlar? D seçeneğidir. İnsan ilk günahla doğar ve kendini affettirmek için çabalamalıdır. Paragrafımızın özetidir. D seçeneği doğru yanıttır. Hacı Bektaş Veli bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisini belirtmektedir? Arkadaşlar, Allah'ın sakının dediğinden sakınmak gerekir. İnsan olarak insan olanlar kendilerini bilirler ve Allah'ın yasaklarından sakınırlar diyor. Bir nefis savaşından bahsediliyor. Şimdi E seçeneğine baktığımızda Tanrı'nın gösterdikleri doğrultusunda gönül terbiye edilmelidir. Hacı Bektaş Veli'nin sözlerinden çıkarılacak sonuçtur. E seçeneği doğru yanıttır. Yunus Emre bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Arkadaşlar, sadece Tanrı'yı istiyor. Onun dışındaki hiçbir şeyde gönlünün olmadığını ifade ediyor. Buna benzeyen seçeneğimiz hangisidir? İnsan dünya malına değer vermemeli, kendini Allah'a adamalıdır. B seçeneği doğru yanıt. Mevlana bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Arkadaşlar, ilahi aşk ile Tanrı'ya yaklaşmalıdır insan. İlahi aşkı içinde duyan kişi de tüm insanları sevecektir diyor. O halde Tanrı ve yarattıkları sevilmelidir seçeneği ulaşabileceğimiz en net cevaptır.